Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın transfer gündemini değerlendireceğimiz bir video daha geliyor. İki tane yeni isim var. Özellikle bir tanesini Yunan basını yazdı. Bütün bu detayları vereceğim sizlere arkadaşlar. Ama öncelikle şunu sizlerden rica ediyorum. Yeni gelenler, yeni görenler özellikle abone olursanız çok mutlu olurum. Ve beğen tuşuna basmayı da unutmayalım. Daha büyük bir kitleye yayılabilme adına. Şimdi e, Trabzonlu muhabir Ulaş Özdemir'in bir açıklaması var. Tabii bu da benim Twitter'da önüme düştü. Diyor ki, hemen not aldım. Koita müzmin sakat olduğunu bilinerek alındı diyor. Bakın, müzmin sakat olduğunu Koita'nın bilinerek alındı diyor ki yani altı ay öncesinden bitmiş bir transferden bahsediyor. Biliyorsunuz transfer dönemi bitmeden oyuncu kulübünde kadro dışları kaldı. Oynamadı uzun bir süre falan. Bayağı bir e, davalıklar oldu. Bayağı bir sıkıntılı süreçte getirdik biz. Koita'yı bildiğiniz yıldız oyuncu olarak aldık biz. Maliyeti yüksek bir sözleşmesi var ve bu sözleşmeden kurtulmak kolay olmuyor demiş. Uğurcan'ın dokuz milyon lira aldığı yerde Koita bir buçuk milyon euro yakın kazanıyor demiş. Gerçekten ben bunu hiç sevmiyorum bu işleri arkadaşlar. Kendi öz evladın, kendi değerin tamam alttan çıkıyor. Belli bir miktar para veriyorsun ama artık arkadaşlar yani e, bu işler gerçekten moral bozuyor. Uğurcan Çakır'a helal olsun. Hiçbir şekilde moralini bozmadı. Devam etti ama yeni sezonda bakın yeni sezonda Uğurcan Çakır transfer olmaz ise bu takımda iki buçuk milyon euroya en baba kim alıyor? Marek Hamšík mi alıyor? iki milyon yedi yüz elli bin euro da <laughs> ben veririm. Hatta iki buçuğun üstüne de çıkarım Uğurcan Çakır için. İnanın bana Marek Hamšík de hiçbir şey demeyecektir. Hak ediyor genç. Milli kaleci, takımın kaptanı, benden tabii ki de daha fazla alıyor diyecektir diye düşünüyorum. Bunu yönetimden bekliyorum ben arkadaşlar. Uğurcan Çakır'ın hakkını ben e, verilmesi gerektiğini düşünüyorum artık. Ne gençlik kalmış ne başka bir şey kalmış. Tarihi bir rekor bekliyoruz bonserviste. Oldu da gitmedi. Abi vereceksin, kimse kusura bakmasın. Kulübün hakları, kulübün kulübe hani para girtisi olsun diye maç biletini, şampiyonluk biletlerini arttıracağımıza pardon ama bu transfer politikamızı biraz daha dikkate alalım diye düşünüyorum. Hani sakatlı olan oyuncuyu bir yaklaşırken temkinli olalım. Sözleşmeye maddeler yazalım. Senede iki üç tane böyle sıkıntımız var. Flavio Diabate milyonları veriyoruz. Giresun'da top oynuyor adamlar. Gibi gibi. Bunlar da yönetim hataları. Biz burada doğruyu da konuşacağız, yanlışı da konuşacağız. Bunlar ayrı konular arkadaşlar. Şimdi Trabzonspor takımımızda gene hani e, yerli oyunculara geleceğim ama Olympiakos'un sağ bekini Trabzonspor takımımıza yazdılar. Bir iddia olduğunu söyleyelim. Yunan basınının bir iddiası olduğunu söyleyelim. Hani Antonisios diye bir oyuncu, soy ismi şimdi böyle alta bırakayım adını.
Daha önce de gündeme geldi. Şimdi gene gündemde. Hatta başkan hatırlarsanız devre arasında üçüncü bir Yunanlı ile anlaşmak üzereyiz dedi. Acaba dedik sol bek mi, sağ bek mi? İki tane oyuncu vardı çünkü biliyorsunuz. Ama şimdi gene gündeme yazmışlar. Şimdi e, oyuncu yirmi beş yaşında, bir seksen iki boyu var. Bu sene Süper Liglerinde Yunanistan'da on bir tane maç oynamış ama totalde kupalar o bu yirmi yedi tane maç oynamış. Golü yok. E, asisti bir tane bu oyuncunun. on kez Yunan milli takımda forma şansı yakalamış. Olympiakos altyapısında yetişmiş. Çok enteresan bir detay vereceğim size. Olympiakos'un U on dokuz takımında altmış beş maçta otuz altı tane gol atmış. Sağ bek diye geçiyor ama bence bu oyuncu sağ ön ve sol önde defalarca kez oynamış. İki ayağını da iyi kullanabilen, iyi şut atabilen, oyun görüşü çok iyi olan bir oyuncu. Ben hani pek sağ beke benzetemedim oyuncuyu. İzledim. Hatta dedim ki acaba yanlış oyuncuyu mu izliyorum dedim. Videolarına baktım. YouTube'da elimden geldiğince araştırdım. İsterseniz siz de bakabilirsiniz. Bu oyuncunun sağ bekle yakından uzaktan alakası yok. Defansif anlamda da iyi bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Tabii YouTube'a ne kadar güvenilebilir? Oradaki görüntüler üçer beşer dakikalık dört beş tane ayrı videosuna baktım. O ayrı bir konu ama Trabzonspor takımımızda anılmış. Ben hani ben bir Bruno Peres'i bile gördükten sonra yani bu oyuncuyu hiç gözüm kestirmedi. Bir iddia olduğunu da söylemek istiyorum zaten. Hani bu oyuncuya göre sağ bekte Kayseri'deki Onur'u gözüm kapalı alırım. Gözüm kapalı alırım Onur'u gerçekten. Onur şimdi kupa finalinden sonra onun işleri de netleşecek. Kulübümüz oyuncuyla görüşüyor, kulübüyle görüşüyor. Oyuncunun gönlü bizden yana. Onur'un gelmesi muhtemel gibi geliyor. Bence sanki ilk açıklanacak transferlerden bir tanesi Onur olabilir gibi geliyor bana. Gerçekten önemli, gidip gelebilen. Bakın arkadaşlar, şu detayı kaçırmamamız lazım. Onur tamamlayıcı bir oyuncu. Bizim takımımıza gelecek. Bizim hedefimiz Şampiyonlar Ligi, Onur'la olur mu falan demeyin. Onur gelecek. Ee, <clears throat> Serkan Asan da dört ay olmadığını biliyoruz. Bruno Peres'in de durumu nasıl olacak bilmiyoruz. Gelecek kulübede yerli ve orayı yedekleyecek. Oynamış, tecrübeli, gurbetçi bir oyuncu arkadaşlar. Gene sol bekte Eren'le alakalı da beş milyon euroya kadar bir bonservis düşüşü yaşandı. sekizlerden yedilere, yedilerden beşlere düşüldü. Gene Eren'le alakalı da bir girişimin olduğunu biliyoruz. Tabii Eren'le alakalı hem Fenerbahçe hem biz girişimde bulunuyoruz. Eren milli takıma da gitti. Sol bekte Eren'le alakalı da detayları vereceğim ilerleyen günlerde arkadaşlar. Mutlaka güzel haberler veya kötü haberler gelecektir bununla alakalı da. Ve bir diğer detayımız, şimdi Abdullah Avcı'nın ön tarafa, bir kere şunu size net söyleyeyim. Ön tarafa en az iki veya üç tane yerli oyuncu istiyor. Bakın bizim takımımızda yerli Berat, Dorukhan iki tane ön libero. Ee, Serkan Asan sakatlı var. Hüseyin Türkmen stoper, Ahmetcan stoper, kalede Uğurcan Çakır, Erce Arda diyelim hadi yabancı, yaban, yerli olarak. E şimdi e, Yusuf Erdoğan geldi. E, Yunus Mallı var, ayrılacak. Abdülkadir Parmak dönecek. Baktı Abdülkadir Ömür var, satılacak mı satılmayacak mı? Baktığımız zaman Bu yerli oyunculardan bizim elimizde lejyoner, gözümüz kapalı koyacağımız üç artı bir diyorum ben. üç oyuncu kim? Ee, Uğurcan Çakır, Abdülkadir Ömür ve Dorukhan olduğunu düşünüyorum. Ahmetcan evet giriyor çıkıyor kısmen. Artısı da Ahmetcan diyeyim. Ben Berat'ın performansını çok fazla beğenmiyorum. Çoğu maçta da Abdullah Avcı'nın onu oyuna sokarken de düşündüğünü düşünüyorum. Eğer Berat bu performansını kamp döneminde düzeltmez, ileriye götüremez ise ben Berat'la da Abdülkadir Parmak takasını bekliyorum maalesef arkadaşlar. Çünkü Abdülkadir Parmak oradan buraya geldiği zaman mutlaka diri gelecektir, istekli gelecektir, aç bir şekilde gelecektir. Tekrardan bu takımın kadrosuna ayrılmak istemeyecektir. Ama Berat'ın bir rahatlığı, bir relakslığı var. Bu rahatlığını, bu relakslığını düzeltmesi lazım. Çok beğendiğim, hatta on yıl boyunca Trabzonspor takımımıza kendisini verirse hizmet edeceğine inandığım oyunculardan bir tanesi. Şimdi gene e, geliyorum, şunu söyleyeceğim. İleriye Halil Akpınar'ı solda ve sağda oynayabiliyor. Aynı zamanda on numara pozisyona da atabileceği bir alternatif oyuncu. Ee, Halil Dervişoğlu Santrafor'da kiralık olarak almaya çalıştığımız, İngiltere'de biliyorsun şu anda kiralık geldi Galatasaray'a geri dönüyor. Ee, almaya çalıştığımız bence gelmesi gerektiğine inandığım oyunculardan bir tanesi ve güveni alabiliyorsak güveni alacağız. Can Bozdoğan orta sahaya alabiliyorsak onu alacağız ama Abdullah Avcı'nın Güven gibi, Halil Akpınar gibi kanatlarda oynayan iki yönlü oyuncuları istediğini biliyoruz. Şimdi Alanyaspor'da Umut Güneş orta sahada oynuyor. Almanya altyapısını görmüş. yirmi iki yaşında bu sene Alanya'nın orta sahasında çok önemli bir göreve üstlenmiş bir oyuncudan bahsediyoruz. yirmi iki yaşında Stuttgart altyapısını almış. Stuttgart'ta yetişmiş, Alanyaspor takımına gelmiş ve Alanyaspor takımına gelir gelmez de bütün dikkatleri üstüne çekmiş. İki yönlü oynayabilen bence mükemmel bir oyuncu. Gelecek vadeden iki yönlü oynayan ve gerçekten oynadığında o sahada kendini hissettiren oyunculardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum Umut Güneş'in. Şimdi Umut yirmi iki yaşında, bu sene otuz üç maç oynamış. Bizim U yirmi bir milli takımımızın da oyuncusu. Önemli bir oyuncu Umut. Trabzonspor takımımızın gündeminde gene de Alanya'dan Abdullah Avcı oyuncu almayı seviyor. Acaba diyorum bunlardan bir tanesi de Umut olabilir mi? Bakacağız. Efecan Karaca bu transfer döneminde adı geçmiyor. Beni biraz şaşırtıyor. Acaba diyorum Efecan adı neden geçmiyor? Biz totemimizi bozuyor muyuz? Efecan çünkü hemen hemen her transfer dönemi geçiyor. Kardeş ama bir türlü transferini yapamıyor. Onun da böyle bir talihsizliği var. Herhalde bu kadar çok istenen. Gitti Fenerbahçe formasını giydi mi, giydirdiler mi veya şop muydu bilmiyorum. Fenerbahçe ile anlaştı denildi ve son dakikada vazgeçildi. Trabzonspor takımımızda anlaştı, her an açıklanacak diye beklerken o da olmadı. Gene hani e, şimdi isimleri vermişken gene güncel tutalım. Sonuçta spor programı yapıyoruz ve burada hemen hemen bütün isimleri tekrardan konuşuyoruz. Konuşmamız da gerekiyor. Yeni isimler geldikçe de onları ekleyerek sizlere elimden geldiğince video çekmeye çalışıyorum.
Kaan Ayhan gelmesi muhtemel. Çoğu arkadaşımız Onur istemiyor. Onur olmaz. İşte alabiliyorsak Mert Müldür alalım diyorlar. Şimdi Mert Müldür'ü getirmek de öyle kolay işler değil arkadaşlar. Hoca da Mert Müldür'ü ister tabii ki de. Şimdi Onur, Mert Müldür yan yana koy. Hoca da Mert Müldür ister ama işte oradan getirişi, oyuncunun gelmek isteyip istemediği, Türkiye'de oynamak isteyip istemediği ki Kaan Ayhan bile Türkiye'ye şu an dönmeye sıcak bakmadığını açıkladı. Bunlar var yani, bunları da bilmemiz gerekiyor. Hani Trabzonspor takımı bir oyuncuyla görüşüyor, kulüple görüşüyor ama oyuncunun gönlü çok fazla yok gibi geliyor bana. Şu an öyle de bir açıklama yapmışlardı. Ama şunu da eklemek istiyorum. Türkiye'ye dönmek istemeyen bir oyuncuyu, Trabzonspor'a gelmek istemeyen bir oyuncuyu da ikna etmenin bir anlamı yok. Gönlü varsa, coş, koşa koşa gelecekse koşsun gelsin, kapımız açık. Şimdi Oğuzhan Özyakup'un sözleşmesi bitti. Oğuzhan Özyakup'a mesela bizim makul bir şekilde anlaşma teklifinde bulunduğumuzu biliyorum. Çoğu arkadaşımız buna da sıcak bakmıyor biliyorum ama şunu da ben size net bir şekilde söylemek isterim. Oğuzhan Özyakup iyi bir oyuncu. Eğer Abdullah Avcı inanır, ben Oğuzhan Özyakup'u oynatacağım, onu geliştireceğim, yeniden hazırlayacağım diyorsa bakalım. Dorukhan da bu şekilde geldi bakın. Doğru, şimdi Oğuzhan Özyakup yurt dışı kovalıyor ve İstanbul'da Başakşehir'den, Karagümrük'ten teklifler var. Oğuzhan Özyakup İstanbul mu yoksa Trabzonspor mu? Bu ikisi arasında bir karar verme aşamasında olduğunu biliyoruz. Oğuzhan Özyakup'un adı da geçtiğinin altını çizmekte fayda var. Dün Nwakaeme haberini verdik. Nwakaeme dün görüşmesini gerçekleştirdi ama hani e, bu artık nezaketen mi oldu? Teşekkürler mi yapıldı birbirlerine? Bir yemek yiyelim, ayrılacaksan da bu şekilde mi ayrıl dendi ama bir şekilde oturuldu, görüşüldü. Güzel bir haber olsaydı herhalde şu ana kadar duyardık diye düşünüyorum. İnşallah duymasak da güzel bir haber birkaç gün sonra gelsin. Çünkü hani bizim istediğimiz şartlarda olacaksa belli ki bizim ekonomik şartlarımız, bizim sözleşme detaylarımıza uyacak ki gelecek. Okey, ama Nwakaeme'nin dediği şartlar mümkün değil arkadaşlar. Hem menajer parası var, K D V'leri var, oyuncunun yükü kulübümüze üç milyon euro gibi gözüküyor ama bunun daha da fazlası var arkadaşlar. Vergiler falanla beraber çok ciddi rakamlar bunlar. Hele ki yaşlanmış bir oyuncu, sakatlık yaşar, o yaşar, bu yaşar. Bir de onunla uğraşmak istemiyor yönetim diye düşünüyorum. Ve Abdullah Avcı da artık biraz daha takım oyununu seven, takım oyununa yönelik oyuncularla beraber çalışmak istediğini düşünüyorum. Yapmış olduğu röportajlar belli. Denswil'de devam edeceğim. Gervinho'nun kamp döneminde bakacağım. Hep net. Ee, Edgar'la kamp döneminde sakatlık durumuna bakacağım. Net. İşte e, sözleşmesi biten Puaç'la yollar ayrıldı. Net. Ama Nwakaeme ile yönetim görüşüyor. <laughs> Burada birazcık netlik yok. Yönetim görüşüyordan ziyade hoca ben direkt görüşürüm. Abi dışarıdaki adamı arıyoruz. Transfer için Abdullah Avcı devreye giriyor. İçerideki adamla başkan görüşüyor. Bu birazcık bana doğru gelmiyor diye düşünmek düşünüyorum.
Videomu çok uzatmayayım. Elimden geldiğince gene günlük bir değerlendirme yaptım. Çok ekstra bir bilgi vermemiş olabilirim ama elimden geldiğince sizlere video hazırlamaya çalıştım. Ee, elimden geldiğince hani manşetleri de tabii ki de değerlendiriyoruz. Gazeteleri de değerlendiriyoruz. Aldığımız duyumları zaten konuşuyoruz. Trabzon'daki sağ olsun gazeteci büyüklerimiz, kardeşlerimiz var. Bize de bilgi veriyorlar. Bu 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 gelişme var. Hani video çektiğimizde herkes biliyor. Geçenlerde e, tören yapıldı biliyorsunuz. Kutlamalarımız yapıldıktan sonra da hatta Trabzon'dan bana bir geri dönüş yapıldı. Sağ olsunlar, sesimizi de duyanlar olmuş diyorum. Bunu da dipnot olarak geçiyorum. Herkese sonsuz teşekkürler. Ee, güzel bir iş yaptığımızı görüyorum. Burada e, her kesim tarafından takdir edildiğimizi de görüyorum. Kulüp tarafından da takdir edildiğimizi görüyorum. Biz ama burada biliyorsunuz objektif bir şekilde olumlu olumsuz her şeyi konuşuyoruz. Elimden geldiğince buradaki gücü bana tabii ki de sizler veriyorsunuz. Sizlerin desteğiyle beraber de sesimiz yükselmeye devam ediyor. Ama şu kanalımızı yetmiş bin yapalım. Lütfen yüklenelim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı bir gün olsun. Kemik kitlem Seray'ı seviyorum. Allah'a emanet olun.